<coughs> Arkadaşlar merhaba. Aracımız 1.4 Egea 2021 model Fiat Egea. Şimdi Egea 6 ileri şanzımana sahip. Benzinli, LPG yok bu arabada. Şimdi Egea'nın performans son hız testini yapacağız arkadaşlar. Performans testi. Nasıl, ne alemde, gidiyor mu gitmiyor mu? Yani çok sorulan bir soru bu. Onun testini yapacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan bu arabayı tanıtacağım. Daha sonraki videolarımda tanıtım videoları da gelecek. Ama bu videonun amacı hız testi olduğu için ben performans olarak fena bulmadım yani Egea'yı. Ama göreceğiz hep birlikte şimdi birazdan. Nedir ne değildir. Gidiyor mu gitmiyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Klima açık bir şekilde basacağım arkadaşlar. Otobana bir çıkalım. Yani Egea öyle söylendiği gibi kalitesiz bir araba değil. 1.4 motor olmasına rağmen fena bir performansı yok arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi deneyeceğiz. Motor testini falan ben size detaylı incelemesini de çekeceğim birazdan. Ama şimdi bu hız testi olacak Egea'nın. 200 deneyeceğim arkadaşlar. Otobanda bir boşluk var. O boşlukta 200'ü deneyeceğim. Siz de göreceksiniz. Bakalım yapacak mı yapmayacak mı? Orası önemli. Şimdi otobana doğru bir çıkayım. Şu an trafik var. Zaten yapamam. Önümüzde de Egea var. Yani kötü araba değil. Egea'nın her şeyini çekmiş olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Egea hakkında ne merak ediyorsanız öğreneceksiniz videolarımda. Çünkü Egea ile ilgili bir sürü video gelecek. Kanalımızda otomobil kanalı olduğuna göre, Egea'da bir otomobil olduğuna göre. Şimdi otobana bir çıkayım arkadaşlar. Ondan sonra ben tekrar açarım bu videoyu. Devam edeceğiz. Önce otobana bir hadi gidelim. Şimdi otobana çıkıyoruz arkadaşlar. Şuradan. Vites 5'te.
Şurada hafif tatlı bir rampa var. Orada ben performansını denemek istiyorum arkadaşlar. Basınca gidiyor mu diye. Yani uzun bir rampa orası. Orada bir performans testi yapayım. 5. viteste basıyorum. Hatta 6'ya alayım. 6'ya aldım sizler için. Şu an vites 6'da. Basıyorum. Ama öyle bak mesela bura rampa değil mi? Yani benzinde bu araba gitmem de demiyor. Yani basınca böyle giderim de demiyor. 95 beygir. Yani öyle çok aman aman bir şey beklemeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Bak mesela 6. viteste şu an gaz full yemiyor burayı. Ayağım gazda son gaz. Şu yolu yemiyor arkadaşlar. Hıza bakın. Son gaz ayağım 6. viteste. Kaptırmadım. 5'e alayım. 5'e aldım. Gene son gaz. Ayağım dip gaz. Gene öyle bir performans sergilemiyor. Yani bak şu an basıyorum. Yine öyle bir pek ağam şaham performansı yok arkadaşlar. Bunları bilin. Şimdi ben bunun son hız testini yapmak istiyorum yapabilirsem. Ya akşam iş çıkış trafiği tabi. Ne derece yapabiliriz bilmiyorum da. Şöyle. Siz de görün. Basmayı deneyeceğim arkadaşlar işte. Şu an hızımız 100. 6'ya alıyorum. 6'ya aldım. 116, 120 ama yapamayacağız yani. Öyle performanslı bir motoru yok. Ama hızlanmaya geldi mi? Şu an 6. viteste 127 ile gidiyor. Devir saatine bakın arkadaşlar. Yani şu an yokuş aşağı olmasına rağmen ayağımı gaza basıyorum. Öyle bir şey yok. Şimdi yol bulunca tekrar şey yapacağım arkadaşlar. Basacağım. Çok kalabalık trafik. 200'e değdirmeye çalışacağım. Bakalım değecek mi? Evet arkadaşlar şöyle trafikte basıyorum. 140'a çıktı. Yani yol olsa 200'e değer.
Ama dur lan, otobanda şurada ileride bunlar dönüyorlar ileriden. Orada deneyeceğim anasını satayım. 200 yapacak mı bu araba? Onu deneyeceğim. Bu araba 200 yapacak mı? Onu deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Yani kaç yapıyor, kaça kadar çıkıyor onu deneyeceğiz. Şu an iş trafiği var gördüğünüz gibi. Öyle bir hız yapacak pozisyon yok. Ama 200 deneyeceğim. Şimdi şurada ileride Karapürçek yolu var. Orada basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi otoban şurada boşalacak. Yani sağa dönecek bunlar. Ne var oğlum, bir yere geçtiğimiz yok, selektör yapıp duruyorsun şu ya. Bak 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 bak. Bak. De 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 de. Sol şerit sanki babası yaptırdı sol şeridi. O yüzden şey yapıyor. Şimdi bunların hepsi dönecekler yani. Ondan sonra ben bir hız testi yapacağım arkadaşlar size. O hız testinden sonra hep birlikte Egea'nın kaç diye yaptığını göreceğiz. Benim amacım 200 yaptırmak arkadaşlar. Egea'ya 200 yaptırmak. Yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum. Şu an 6. viteste gidiyorum gördüğünüz gibi. Bu araba 6 ileri bir araba. Şurada dönsünler, yapıştıracağım. Ondan sonra hız testini göreceğiz. Şöyle hız saatini de görün de. Şunlar bir dönsün. Bu arada hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni kanalıma beni arayıp da bulanlar var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi şunlar bir dönsün. Ya bu trafikte basılmaz. Neden? Çünkü kazaya sebebiyet verebiliriz. Kimsenin canını almaya gerek yok. Ya buradan sonra yol boşalıyor. Basabilirim. Bakın şimdi arkadaşlar, basmaya başlıyorum, tamam mı? Şurayı da geçelim. Bak yokuş gelecek önümüze. Basmaya başladım arkadaşlar.
Basıyorum. Direksiyonda en ufak bir titreme yok. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Yokuşa gelince duruyor. Evet. Şimdi şurada bir daha deneyeceğim. Ne yaptıysa burada yaptı zaten. Çünkü hem biraz hafif rampa aşağı hem de boş yol, otoban. Şeridinde git öküz. Şeridinde git yavşak. Tarlada mı geziyorsun pezevenk? Arkadaşlar şurada bir daha basıyorum son kez, son olarak. Ne yaptıysa o hızı yaptı olacak Egea işte. Daha fazlasını yapmaz. Şimdi şu virajı atlatalım, bakın virajda. Ondan sonrası yok zaten. Amacım şurada 200'e değdirmek ama değecek mi değmeyecek mi bilmiyorum. Şu düzlüğü aldığımda bayağı bir mesafe var. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ayağım son gaz. Yani yaptığı bu arkadaşlar, daha fazlasını yapmıyor. Bak son gaz yapmıyor yani, yapmıyor arkadaşlar. Tamam, bu arabanın son hızı 170. Ben size söyleyeyim. Son hızı 170 arkadaşlar Egea'nın. Bu da böyle hız testi olmuş olsun. Egea hız testi olmuş olsun arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı mutlaka unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.